Şu anda kenardaki hazırlıklara tamam dedi Berat Osmancıklı. Saatini ayarlıyor. Kahramanmaraş'ta Batı Park Adem Şan Stadyumunda Kahramanmaraş'ta maç başladı. Keyifli seyirler diliyorum. İki takıma da başarılar diliyoruz. Sıfır TV ekranlarında Sergen bıraktı. Ceza sahası içi. Şut şansı yerde kaldı. Hakem devam diyor. Berat Osmancıklı bu pozisyonda devam kararı veriyor. Miraç köşe vuruşunu kullandı. Ceza sahası içi kafa düşüncesi. Savunmadan seken top. Ani atak şansına dönüşüyor Ağrı 1970 için. Sağ kanattan atak kurma eğiliminde Mesih. Mesih'ten pas ceza sahası içi şut şansı. Top alana gidiyor. Gol! Kerem Yaşa! Kerem'in golü karşılaşmada 1-0 öne geçiyor. Ağrı 1970. Mesih burada. Ani atak şansını çok iyi değerlendirdi. Mesih'in pası, Kerem Yaşa'nın golü. Yerden çıkardı. Topuk pası. Ceza sahası içi. Yerden orta. Bir vuruş. Ertuğrul top ağlarda gol! Ertuğrul Usta! Skoru 2-0'a getiriyor. Ağrı 1970 sevgili izleyenler. Ertuğrul'un golü. Ağrı 1970 kalecisi Vedat Böyükgil. Degajmanını kullandı şimdi. Muhammed savunmada karşılayan isim. Emre'ye bir çalım. Muhammed Düzgüner. Muhammed uzun pas ceza sahası içi. Ertuğrul'un kafası. Kaleci Muhammed'de kaldı top. Düzeltelim, kaleci Vedat. Atak kurma eğiliminde sol kanattan gelişiyor atak. Mesih ceza sahası içinde bir şut. Mesih sonrasında devam eden pozisyon. Savunma uzaklaştırmayı başarıyor Kahramanmaraş Spor'da. Yusuf Akdeniz sol tarafa bıraktı pasını. Ceza sahası içi kalabalık. Kerem ceza sahası içinde bir orta. Kalecide kaldı top. Sol kanattan yükleniyor konuk ekip. Kerem yerde, karar faul. Tayfun sağ kanada pas şimdi. Fatih Mehmet. Fatih Mehmet rakibinin üzerine gitti. Çizgide ortası, ceza sahası içi Vedat karşıladı. Oyun devam ediyor. Mesih yerde kalkıyor hakem. Kale vuruşu kullanacak Kahramanmaraş Spor. Emir uzun pas. Mesih hareketlendi. Mesih ceza sahası içinde. Mesih rakibiyle mücadelesi. Faul kararı var. Penaltı. Ağrı 1970 penaltıyı kullanacak sevgili izleyenler.
Emre. Emre geldi. Top ağlara gitti. 3-0. Emre skoru 3-0'a getiriyor. Ağrı karşılaşmada 3 farklı üstünlüğü işte bu golle 39. dakika oynanırken sevgili izleyenler skoru 3-0'a getiriyor Emre'nin golü. Savunma arkasına pas şimdi. Ceza sahası içi kaleci kalesini terk etti. Gol pozisyonu çizgide kaleye doğru gönderilen top dışarıda. Serbest vuruş kullanıldı şimdi. Ceza sahası için orta. Kafa, kaleci son anda. Sergen'den pas. Hüseyin ceza sahası içinde pozisyon arayışında. Hüseyin baskı, top kaybı. Ağrı 1970'te Hüseyin ceza sahası içi yerden çıkardı. Hüseyin Fıstıkçı aşan top dışarıya çıkıyor. Topla çıkmaya çalışıyor ev sahibi. Emre. Hüseyin'e pas. Hüseyin ceza sahası içi. Ertuğrul araya girmeyi başarıyor. Baskı sonuç verdi Mehmet Akif. Ceza sahası için orta. Emre bir kafa, top ağlarda gol! Emre'nin golü. Skor 3-1'e geliyor Kahramanmaraş'ta. Golün tekrarı. Emre Aydın sonradan oyuna dahil oldu. Golünü kaydediyor Kahramanmaraş Spor ikinci yarıda. Tribünler hareketli bu dakikalarda. Konuk ekip yükleniyor. Sağ kanada pas şimdi. Ceza sahası içi Mesih topla buluşma uğraşında. Mesih'in şutu savunmadan döndü. Fatih Mehmet. Fatih Mehmet'ten orta arka taraf. Yusuf'un şutu, top dışarıda. Yusuf Şengüler. Vedat. Topuk pası. Pas sol kanada. Bedirhan. Bedirhan çizgiye kadar indi. Ceza sahası için orta. Kafa savunma. Tehlikeli pozisyon. Serbest vuruş kararını verdi. Serbest vuruş kullanıldı. Çizgide kritik an, sarı kart. Ağrı 1970'te Emir Aydın sarı kartı gören isim sevgili futbol severler. Serbest vuruş kullanacak. Ceza sahası içi Hüseyin. Tayfun. Baskı var. Baskı sonuç verdi. Emre. Emre ancak öncesinde elle oynama olduğunu işaret ediyor mücadelenin hakemi Berat Osmancıklı. Çizgide iki kişilik baskı. Emre geldi, topu kazandı. Mehmet Akif. Kaleye doğru şut, top dışarıda.
İkili mücadele. Karar faul. Hakem kartıyla geliyor. Tayfun sarı kartı görüyor. Muhammed ceza sahası içine gönderdi. Karar penaltı. Penaltı kararı var. Kahramanmaraş Spor farkı azaltma çabasındayken burada ceza sahası içinde yapılan hareket. Karar penaltı. Hüseyin Fıstıkçı topun gerisinde. Hüseyin geldi. Hüseyin vurdu, top dışarıya gitti. Hüseyin penaltı vuruşundan yararlanamıyor Kahramanmaraş Spor. Son anlarda farkı azaltıp beraberliğe gitmek isterken Hüseyin penaltı vuruşundan faydalanamıyor. Uzun bir pas kaleci Vedat'tan ceza sahası içi gol pozisyonu. Sergen iki kişiyle mücadelesi. Karar penaltı. Ağrı 1970 takımında Emre Yaşar topu ağlara göndermişti penaltıdan. Birkaç dakika önce Kahramanmaraş Spor'da farkı azaltıp beraberliğe ulaşmak isterken Hüseyin Fıstıkçı penaltıdan yararlanamadı. Kerem. Düdük geldi. Kerem top ağlarda gol. Ağrı 1970. Kerem'in kaydettiği golle skoru 4-1'e getiriyor sevgili izleyenler. Kahramanmaraş'ta Kahramanmaraş Spor kazanılan penaltıda Kerem topu ağlara gönderdi ve skoru 4-1'e getirdi sevgili izleyenler. Muhammed Düzgüner. Hakem mücadelenin son düdüğünü çalıyor Berat Osmancıklı. Kahramanmaraş'ta Kahramanmaraş Spor İlk yarısı 3-0 tamamlanan mücadelede Ağrı 1970'e 4-1 mağlup oluyor.